Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Jungkook'u özleyenler el kaldırsın. Biliyorum biliyorum hepimiz çok özledik ama içim rahat. Çünkü kendisi restoran restoran geziyor. Güzelce yiyip vakit geçirmesi beni o kadar mutlu ediyor ki önceden yayınlanmış video ve fotoğraflarla avunmaya kolayca razı geliyorum. Ertelenmiş gençliğini şimdi yaşıyor. Yine bir et restoranına gitmiş, imza bırakmış. Bu restoranlarda paylaşmasa özlemimizden kavrulacağız. Elimde olsa Kore'ye gidip et restoranı açmak isterdim sırf yavrum gelsin diye. İlk çıkış zamanları onun ve Yoongi abisinin hayaliydi bir et restoranı işletmek. Dün Yoongi'nin paylaştığı Weverse gönderisini ben okur okumaz hatırlayıp güldüm ama çoğu kişinin aklını karıştırmış. İşte bu hayal hakkındaydı o. Küçük de olsa bir restoran işletme hayali. Ta on yıl önce bir tweet atmıştı Yoongi. Şöyle yazıyordu. on yıl içinde Daegu Makchang adında bir Makchang restoranı açacağım. Tüm çalışanlar Gyeongsangdo ağzıyla konuşacak ve restoranın müziği sert hip hop olacak. Ben uzman barmen olup hip hop ritmiyle havaya girerken Makchang pişirip duracağım. Barmenler şarapla uğraşır, ben etle harap olacağım. Ve sadece bekleyin. Seul'de Makchang kralı Suga olarak bilineceğim. on yıl içinde bu tweet'i yeniden paylaşın. Çünkü yemin ederim bu konuda aşırı ciddiyim yazmıştı. Makchang bir sığır bağırsağı yemeği ve görüldüğü üzere bizimki kendinden çok emin. Gerçekten dediği gibi birçoğu bu yemini unutmamış ve paylaşım yapmış. Yoongi de paylaşımları görmüş olmalı ki Weverse üzerinden bir nevi açıklama yaptı. Tam da bu yeminin onuncu yıl dönümünde aynı tarihte şöyle yazdı. on yılda işimin bu kadar iyiye gideceğini bilmiyordum. Makchang kralı Min Suga'nın asıl işi hala iyi gidiyor. Bu yüzden bir Makchang restoranı açabilmem şu an mümkün değil. Teşekkür ederim. Ardından tam da ders niteliğinde olan şunları da eklemiş. Tahmin edemeyeceğimiz geleceğimiz hakkında aşırı özgüvenli olmayalım. on yıl önce o kadar engelleme ve baskıyla karşı karşıya ki sanatçı geleceği hakkında endişeli ve böyle bir hayal kuruyor. Şimdi ise işinin en iyisi, iyinin de iyisi. Bir dünya starı ve kendini kanıtlamış gerçek bir sanatçı. Bunca yıl gözlemlerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki Yoongi'nin her sözü, her hareketi planlı ve ders vericidir. Siz de şu an hayal ettiğiniz geleceğe dair umutsuz olabilirsiniz. Size uçuk ve imkansız gelebilir hayalleriniz. Ben başaramam, ben yapamam deyip farklı düşük alternatif hayallere yönelmeye meyilli durabilirsiniz. Ancak unutmayın ki hiçbir şey imkansız değildir. Tıpkı Hobi'nin de dediği gibi çabalar, verdiğin emekler sana asla ihanet etmez. Herkesin hayatı kendine göre zorlu. Önemli olan çabalamaktan ve inanmaktan vazgeçmemek. Yorumlarda buluşalım iyikilerim.
스마트, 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 스마트.
Sizi morluyorum.
자, 이제 스마트.